Herkese merhaba. Efendim, Rusya'nın Ukrayna'da gerçekleştirdiği ve dokuz günlük performansıyla hiç de güzel sonuç vermeyen harekatı ve bu harekatın gelişme stili dünyanın bütün askeri uzmanları tarafından çok yakından izleniyor. Çünkü bu bize, bu harekat bize esas gerçek anlamda Sovyetler Birliği Kızıl Ordusu'nun Afganistan işgalinin ötesinde gerçek anlamda Avrupa coğrafyasında Rus ordusu ne menen bir şeydir onu gösterecek. Ben bunu nükleer silahların dışında konuşuyorum. Konvansiyonel olarak. Çünkü karşımızda Rus ordusu deyince bir e, ağır siklet boks şampiyonu görüyoruz. Mike Tyson, Muhammed Ali, yani böyle dev gibi bir adam, evde eldivenler falan, pof pof pof, hani Rocky, Rocky filmleri vardı ya, işte e, orada kavga ederler, boks ederler falan. Onun gibi bir şey geliyor değil mi karşımıza? Gerçekten de öyle. Binlerce tank, binlerce zırhlı araç, bir milyona as- yakın asker, yüzlerce binlerce savaş uçağı, balistik füzeler, donanma inanılmaz, Hazar'dan patlatıyor, Suriye'ye iniyor füze falan. Yani böyle e, ne bileyim ben uzun menzilli e, stratejik ağır bombardıman uçakları patlattı mı dağıtır falan, böyle bir durum var yani sonuçta. E, yani nükleerin dışında e, konvansiyonel olarak da bütün orduların ya bana bulaşmasın da ne yaparsa yapsın şeklinde e, tanıdığı bir e, ordu bu. Çok da doğru bir tanım bu yani ağır siklet boks şampiyonluğu. Çünkü her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri ordusunun bütçesiyle ve kapasiteleriyle çok fazla karşılaştırılmasa bile yani Amerika ile de yüzde yüz karşılaşsa çok can yakacak bir ordudan bahsediyoruz. Peki şimdi ne oluyor? Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi İkinci Dünya Harbi'nden bu yana ilk defa Rus ordusunu bir Avrupa Savaşı'nda görüyoruz. Üstelik bu Avrupa Savaşı da çok adaletli bir savaş değil. Yani Nazi Almanya'sıyla savaşmıyor e, Rusya. Gerçi e, kendi iç propagandası için bütün e, Ukrayna halkını Nazi yaptı ama Nazi Almanya'sıyla savaşmıyor. Sonuç itibariyle daha e, orta ölçekli dünya ordu sıralamasında yanılmıyorsam ya yirmi iki ya da yirmi dördüncü sırada bulunan Ukrayna ordusuyla savaşıyor.
Daha önceki savaşlarında biz e, Kızıl Ordu adı altında savaşırken Afganistan'da büyük bir yıkıma ve buna mukabilde büyük bir yenilgiye e, sahne olduğunu biliyoruz. Benim kuşağım Kızıl Ordu efsanesinin Afganistan'da nasıl gün gün parçalandığını, ellerine Kalaşnikov verilmiş, kendi halinde gözüken Afganlı savaşçıların, hele hele bir de Stingerler geldikten sonra omuzdan atmalı helikopterlere karşı e, koskoca Kızıl Ordu'yu nasıl dayak arsızı ettiklerini yaşamış bir kuşağız biz. E, öyle bir dayak yediler ki bir zaman sonra kimyasal silah, e, bu bir tuzaklı oyuncaklar gibi insanlık alemi için büyük büyük bir e, suç teşkil eden silahlar kullandılar. Hala da Afganistan onların döşedikleri mayınları temizlemekle meşgul. Tarihte bir ülkeye bu kadar milyon mayın döşenmemiştir. Ruslar yaptı bunu. Yenildiler. Sonra geldiler bin dokuz yüz doksan dört doksan altı arasında Birinci Çeçen Savaşı çıktı. Kendi toprakları içinde yenildiler. Sonra bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin hattında Vladimir Putin başbakanken İkinci Çeçen Savaşı'nı başlattılar. Yine yeniliyorlardı. Fakat e, orada Putin tarihe kendini de kabul ettiren bir stratejiyle direnen ne varsa öldür stratejisine girerek Grozny, yani Çeçenistan'ın başkenti Grozny'yi yer ile yeksan etti. dört yüz bin kadar insanı öldürdü ve savaşı kazanmış gibi bir hal aldı. Sonra da yerine işte bir Ramazan Kadirov diye bir adamı koydu. Çeçenistan şimdi Rusya adına e, Ukraynalarda savaşıyor. Oğlum sizin ananızı babanızı bunlar öldürdü. Siz ne zaman bunlarla arkadaş oldunuz? O da ayrı bir tartışma konusudur. Geçelim. Rusya'nın Suriye performansı e, NATO standartlarında bir kriter değil. Çünkü e, parçalanmış, yok olmuş, iç savaş yaşayan bir bölgeye geldi. E, kendi çok güçlü hava kuvvetleri ve füze sistemleriyle ve e, hemen e, zaten elinde e, hiçbir doğru düzgün ağır silah olmayan e, muhalif unsurlara, bizim desteklediğimiz muhalif unsurlara e, çok ciddi kayıplar verdirdi. Beşar Esed'i ayakta tutan bir politika izledi. Ama gücü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Afrin, İdlib, e, Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı harekatlarında tipik bir NATO ve tipik bir güçlü ordu olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yetmedi. Bu da yetmemiş gibi Libya'da da yenildi sonuç itibariyle. Şimdi bir yenilgiler zinciri içindeki bir ordu Ukrayna'ya girdi. Şimdi görünen tablo esasında Afganistan'dan pek farklı değil. Niçin? Niçinini şeyde gördük. Ee, Birleşik Krallık, yani İngiltere'nin M I altı diye adlandırılan e, gizli istihbarat servisi, Rus istihbaratının teşkilatı F S B'nin Putin ve Genelkurmay'a sunduğu raporu ele geçirdi. Şimdi siz eğer yanlış bir istihbarata göre bir savaş planlaması yaptıysanız, o planlamanızı savaşın ortasında yeniden düzenleme gibi bir durumla karşılaşırsınız. Çünkü gördüğümüz kadarıyla İngilizlerin ele geçirdiği o plana göre e, Rus istihbaratı Putin ve ilgililere Ukrayna halkının büyük bir çoğunluğunun şu anda iş başında olan Zelenski ve kadrosundan rahatsız olduğunu, bu nedenle muhtemel bir askeri müdahale halinde Zelenski için ölmektense Rusya'ya teslim olmayı tercih edeceğini ifade ediyor. Şimdi bu, bu tür bir ifade eğer bir de inanmışsanız e, savaş planlamalarınızı çok farklı yapmanıza neden olabilir. Nitekim öyle oldu. Rusya Belarus'a soktu. Esasında içinde çok iyi bizim hani sözleşmeli er ve erbaşlarımız var ya, Rusya'nın da var öyle söz şeyleri, savaşçı unsurları. Bir de benim gibi Ardan Zentürk yirmi yaşında askere alınmış. Bir de öyle zorunlu askerlik e, silah altına alınmış Rus gençleri var. Genelde bu raporlara dayanarak ifade edilen Rusya'nın kuzeyden Kiev'e doğru soktuğu güç, savaş kabiliyeti ve eğitimi zayıf ama kalabalık ve ateş gücü yüksek. Bu yolla da yaklaşık eğer bir itirazla karşılaşmazsa kırk sekiz saat gibi bir zaman diliminde Kiev'e ulaşabilecek bir güç olarak değerlendiriliyor. Bu olmadı.
Çünkü bir defa oradan giren askerin eğitimi kötüydü. Zaten e, içlerinde paraşütçü komandolar veya dağ komandoları veya Spetsnaz gibi özel kuvvetler bulunmuyordu. Bu kuvvetlerin bir şekilde Kiev'e varacağı düşünülmüştü. Varsalar bile Kiev'e giremeyecekleri yolda ortaya çıktı. Şimdi giremiyor. Niye? Çünkü öyle bir güç değil o. Bir savaş, bir e, şehir savaşı verecek olan güç bizim şu andaki sözleşmeli er ve erbaşlar. Yaptılar iki bin on beş yılında Hendek Barikat Savaşları çatır çatır. Ama o savaşlara seni beni gönderselerdi P K K'lılar bizi öldürürdü. Onları öldüremediler ki yine de Allah hepsine gani gani rahmet eylesin bütün şehitlerimize. O savaşlarda dokuz yüz yirmi üç evladımızı çok iyi eğitim almış, dokuz yüz yirmi üç evladımızı şehit verdik. Ha, şimdi soruyorlar ya bu kadar yaklaştı altmış beş kilometrelik bir konvoy niye Kiev'e girmiyor? Girecek kapasitesi yok. Asker orada öyle değil. O normal bir yani bir üç ay, beş ay, on ay eğitim almış bir askerle geldi oraya. Güneydeki farklı. Güneyde Kırım'dan ve Karadeniz'deki çıkartılan askerler özel eğitimli. Ne dikkat edin, onlar daha rahat yürüyorlar yukarı doğru. Bu askerlik teknik bir iştir. Bilimseldir yani. Öyle e, kahramanlık tabii ki önemlidir ama e, bu iş böyledir. Şimdi e, kırk sekiz saatte biteceğe inanılan bir savaş dokuz on güne uzayınca ister istemez bir de lojistik facia patlak verdi. Yakıtı kalmayan tanklar aç, ya hem de Herson'a girdiler aç. Rus askeri aç. Niye? Lojistik kumanyayı getiremiyor. Market yağmaladılar. Doymak için. Girdikleri her yerden yiyecek çalıyorlar. Orduya bakar mısın? yirmi birinci yüzyıl ordusu. Yani durumları bu. Açık ve net konuşalım. Yani e, nükleer silahları olmasa, bir de çok üstün hava ateş güçleri olmasa esasında bir ordu var mı yok mu onu bile tam olarak anlayamıyoruz. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi tabii e, Ruslar da kadim bir e, ordu sistemine sahip. Şimdi bu süre içinde yaptıkları hataları anladılar, düzeltmeye başladılar. Ama bu düzeltme zaman alır. Yeni güç birimlerinin intikali, bu işe yaramayanların geriye çekilmesi falan ve bu uzadıkça, iş uzadıkça sonuç itibariyle hem Rusya'da hem Ukrayna'da durum farklılaştı.
Şu anda Ukraynalılar vay be biz Mike Tyson'ı devirdik demeye başladılar. Yani ağır siklet boks şampiyonu ringe çıkmıştı. Ukraynalılar ya ben bu devin neresinden başlayacağım diye düşünürlerken şu anda gayet emin bir vaziyette bütün savunma hatlarını güçlendiriyorlar. Ve demoralize olan güç, işgal altındaki olan güç değil, saldıran güç. Halbuki saldıran gücün moralinin yüksek, savunan gücün de moralinin zayıf olması lazım normal savaş şartlarında. Bütün iş bir öngörü yanlışlığı. Yani Ukraynalıların savaşmayacağına ve direnmeyeceğine dönük aşırı bir güven. Şimdi Rus lider yaptığı bu hatanın altından kalkamıyor. Bu yüzden çıtayı tırmandırıyor. Yani çünkü şunu biliyor, hiçbir şey kazanamadan, bu kadar büyük yıkım, bu kadar ekonomik faciadan sonra hiçbir şey kazanamadan Ukrayna'dan geri dönerse zaten Rus halkı Kremlin'i basar, onu alır aşağıya. Yani böyle de bir millettir Ruslar. Bir de ondan korkuyor. Ondan dolayı orayı tırmandırırken Rusya'da da muhalif unsurlara karşı şiddeti arttırıyor. Benim düşüncem şu: bu Putin'in son savaşı. Yani kazansa da kaybetse de son savaşı. Onu söylüyorum. Yani e, bir kazandığını sandığı yerde esasında çok büyük kayıplar yaşatmış olacak. Hem Rusya'daki halka hem Ukrayna'daki halka. Kaybettiği anda da zaten bütün kredibilitesini yer ile yeksan etmiş olacak. Bence e, oligarklar dediğimiz o elit grup ve derin Rus devleti, anladınız. Derin Rus devleti. O derin Rus devleti bir e, K G B orta düzey ajanı olan e, Putin'den bu Putin'i nasıl oluşturduysa bir başkasından da bir başka şey oluşturabilir. Bunlar tabii bir öngörü değil, biraz da beyin jimnastiği, öyle görün ama Rus ordusu efsanesinin ne hale geldiğini hep beraber Ukrayna'da gördük. Esasında güçleri Gürcülere yetiyormuş. Hoşça kalın.